Merve'yle Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle corn dog tarifi yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz bu tarifimi? Şimdi iki yüz kırk milim kadar sütümü tabağıma koydum. Bir yumurta kırıyorum içerisine. Çok basit malzemelerimiz de, e, herkesin evinde bulunan malzemeler zaten. iki su bardağından bir parmak eksik un ilave ediyorum. Evet, ikinci bardağımı da şu an ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar şeker ilave edeceğim. Yapımı çok kolay. Hamuru zaten beş dakikanızı almayacaktır yapımında. Burada önemli olan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmak. Bir çimdik kadar tuz koyuyorum. Evet, şimdi bütün malzememi kabımda güzelce çırpıyorum. Dediğim gibi pürüzsüz bir kıvam aldırmaya çalışın. Bu arada unu ölçülü, ölçüsünü isterseniz kendi ununuzun markası değişebilir. Ee, ölçülü değil de işte göz kararıyla birazdan göstereceğim, e, kıvamda ayarlayana kadar un ilave edebilirsiniz. Evet, unun, e, ölçüsünü o şekilde ayarlayıp kıvamını böyle yapabilirsiniz. Hamuru bu şekilde oluyor. Evet, hamuruyla işimiz bitti. Şimdi benim, e, elimde bu çubuklardan vardı. Ben bunu kullandım. İsterseniz daha kalın da bir çubuk kullanabilirsiniz. Dondurma çubuğu bile olabilir. Malzemeyi azaltıp o şekilde yapabilirsiniz. Ben bir sosisi ikiye böldüm. Kaşarları da küp küp doğradım. Bir kaşar, bir sosis, yine bir kaşar, bir sosis olarak çubuklarıma yerleştirdim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bütün çubuklara hızlı hızlı takıyorum sosislerimi ve kaşarlarımı. Böyle, e, on üç tane çubuk çıkardım. Malzemeyi, hamurun malzemesini yarıya indirip, e, aynı şekilde yedi tane, altı tane de çubuk çıkarabilirsiniz. Kendinize, misafirinize göre hamuru ve sosisleri ayarlarsınız. Evet, şimdi bu yapmış olduğumuz, e, çubuklarımızı hazırladığımız hamurun içerisine batırıyoruz bu şekilde. Fazlasını süzdürüyoruz. Ben galeta ununa batırdım. İsterseniz robottan çekilmiş ekmek içini de, ekmeği de kullanabilirsiniz. O şekilde yapanlar da çok.
Evet, bu şekilde galeta ununa batırıyorum. Ardından da kızgın yağa koyacağım. Tavada önce önünü sonra arkasını güzelce kızartacağım. Dediğim gibi galeta unu kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz evde bayat ekmeğiniz varsa onu robottan geçirebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bütün şişlerimizi, çubuklarımızı koyuyoruz ve kızartıyoruz. Arkalı önlü. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra artık servis tabağımıza alabiliriz. İşlemimiz bitti. Kıvamını göstereceğim size. İçindeki kaşarlar da çok güzel erimiş. Yerken de çok güzel, kahvaltılarda misafirlerinize veya kendinize çok güzel bir önerim olsun. Şimdiden afiyet olsun herkese. Yapanları yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Orada da çok güzel tariflerim var. Sizlere yararlı olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere.